Buyurun. Kime bakmıştınız?
Ben şeye baktım, Şeref komisere baktım.
Kendisi sorguda.
Ya.
Ben yardımcı olayım.
Yo yo, benim acelem yok. Tamam, ben burada beklerim, sağ ol.
Çiftlik evine ne zaman gittiniz?
Tam olarak hatırlamıyorum ama Kuzey Ferhat'ın evine girdikten sonra apar topar çiftliğe gittik.
Ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yapmıyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun? Bu ne cüret?
O çiftlikte dikkatini çeken herhangi bir şey oldu mu?
Ne oluyor burada?
Ne işi var bu herifin burada?
Ya Tekinoğlu oğlum, ben sana ayağıma dolaşma demedim mi lan?
Ben de sana bu işin peşini bırakmayacağımı söyledim.
Bak fazla ileriye gitmeye başladın ha. Bak bu işten sen zararlı çıkacaksın.
Dışarı çıkarın şu herifi.
Emredersiniz amirim, tamam.
Ya ben ne yaptım amirim? Ben bir şey yapmadım ki.
Beyler, beyler kimse yok mu burada? Alo! Hey! Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Burada ifade alınıyor. Çıkarın şu herifi dışarı.
Bir dakika, elini çek beni.
Hadi Tekinoğlu, hadi oğlum. Hadi!
Ya bir dakika, beni mi vuracaksınız? Hayırdır? Tamam elini çek. Elini çek, ben giderim. Tamam. Ya tamam beni kovun. Kapıdan kovun, bacadan girerim. Bacadan kovun, duvarı deler yine girerim.
Ben de o geldiğin deliğe seni geri atarım.
Gizli bir şey yapıyorlardı galiba.
Nasıl?
İnşaat gibi bir şey. Bir yerleri kazıp.
Sabrımı zorlamaya başladın Tekinoğlu, haberin olsun ha. Sınırlarımı aşma bir daha Kuzey, hadi çık dışarı.
Tabii ya. Ya tabii ya, tabii. Tabii ya, o adamı çıkarttılar oradan ya. Ya o adamı çıkartıp...
Hangi adam oğlum, hangi adam?
Ya adamı mezardan çıkartıp oraya götürdüler ya.
Hangi adam lan?
Ya Şermin Koflu'nun sevgilisi Cemil var ya. Onu Ferhat öldürdü. Ondan sonra da Şermin'in yerine o adamı götürdü gömdü. Şimdi Bekir abiyle beraber biz mezarı tespit ettiğimiz zaman da Ferhat götürdü mezarı boşalttırdı. Ya bak ben sana söylüyorum. Ya bak kazdı mazdı diyor içeride. Ya amirim kazdı mazdı diyor.
Tamam oğlum.
Ben adım kadar eminim ya.
Tamam.
Yeminle bak ya.
Ya tamam, alındı ifadesi. Biz ilgileneceğiz Tekinoğlu. Hadi dışarı oğlum, hadi.
Ya ben biliyorum çiftliğe götürdüler. Ya gelin beraber gidelim, çiftliğe götürdüler.
Yok gelme sen, biz hallederiz. Hadi koçum.
Ben adamın yerini biliyorum diyorum size.
Evet, sen anlatmaya devam et.
Ya ben size yardımcı olacağım diyorum.
Bize yardımcı falan olma oğlum. Biz hallederiz. Yardımcı olma Tekinoğlu, hadi oğlum.
Ya ben size ayak bağı olmak istemiyorum komiser.
Olma o zaman, çık dışarıya. Hadi, hadi çıkarın bunu dışarı. Hadi Tekin.
Ya tam biz bir dakika, bir dakika tamam. Tamam ben gidiyorum. Tamam ben gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ya ben gidiyorum, siz kendi işinizi halledin tamam.
Burada kalacaksın. Hiçbir yere gidemezsin. Burada kalacaksın.
Bak benimle uğraşma. Benimle uğraşma.
Oğlum bak istesem seni hemen tutuklatırım biliyorsun değil mi? Akıllı ol.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Ya Tekinoğlu çok konuşuyorsun da boş konuşuyorsun be oğlum. Ha? 3 aydır serseri mayın gibi ortalıkta dolaşmaktan başka <laughs> lan sen.
Sen bana ayak bağı almasaydın ben yapacağımı yapacaktım.
Ya bırak kandırma kendini. Ali'ye bir iyilik yapmak istiyorsan bu işe karışmazsın. İki adım geride durursun. Lan yoksa Ali'nin sevgilisine hava atmaya mı çalışıyorsun lan sen? Hı? Söyle söyle.
Ne diyorsun lan sen?
Yoksa kızda gözün vardı da şimdi vicdan azabı mı çekiyorsun ha?
Seni gebertirim lan!
Lan sözünü geri al!
Polise mukavemetten atın bunu içeri.
O benim kız kardeşim! Lan bana bak! Lan sözünü geri al!
Elini çek!
Aldım, aldım Tekinoğlu, aldım.
Sözünü geri al! Lan o benim emanetim ha! O kız benim kardeşim!
Biliyorum Tekinoğlu, biliyorum.
Arka, arka, arka. Arkadan takma kelepçeyi. Arkadan takacak ne yaptın? Önden.
Çok özür dilerim ama mecburdum. Sana engel olmak için.
Lan Simay! Lan doğruları söyle, senin canını alacağım. Eğer senin canını almazsam ben Kuzey Tekinoğlu değilim lan. Bütün teşkilata söylüyorum, duysunlar.
Hazırlayın ekipleri.
Bana engel olamayacaksınız lan! Bana engel olamayacaksınız.
Korkma sen, duyma onu. Burada sana kimse bir şey yapamaz. Devam et. Ne biliyorsan anlat.
Çekme. Ya bırak kolumu.
Ya bıraksanıza kolumu!
Üzerinde ne varsa boşalt. Kemerin, saatin, telefon, hadi!
Bağırma.
Hadi!
Bana bağırma.
İyi misin?
Bunun da içi dışına çıktı ya.
Yazık, ne yapsın?
Bu iş gün geçtikçe daha da çetrefilleşiyor.
Ferhat, iceberg'in görünen yüzü değilmiş demek ki sadece. Alın bu kızı götürün merkeze. Hadi siz de toparlanın yavaş yavaş. Bitti burada işimiz. Hadi beyler hadi. Amirim buyurun.
Geçmiş olsun. Bir imza atar mısın?
Kuzey. Kuzey. Eve gelmeyince tahmin ettim burada olduğunu. Aradım nezarette dediler. Hadi gidelim yat dinlen biraz. Baksana rengin bembeyaz olmuş.
Ya rahat bırak beni baba. Peşimden gelme artık.
Kuzey. Ben de senden vazgeçmeyeceğim. Bana bak. Ölmene izin vermeyeceğim. Anladın mı? Hadi. Hadi yürü.
Ya var ya. Ben bu yükü taşıyamıyorum artık. Ya baba ben bu acıyla yaşayamıyorum. Benim için.
Kuzey! Kuzey! Yardım edin!
Su getir hemen.
Kuzey! Kuzey oğlum!
Kuzey de içeride hala. Daha çıkmadı.
Bu da çiftlikte miydi?
Hayır, sadece Simay vardı. O kızı bunların eline vermekle büyük hata ettin abi. Mezarın yerini o söyledi.
Onun bir şey bildiği yok.
Anladı işte demek ki. Sinsi sinsi takip etti o gece.
Simay'ı bıraktıklarında gözden kaçırma. Sesini kes.
Merak etme.
Afiyet olsun.